Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şey oynuyoruz ya. Her saniye T N T gelme oyunu oynuyoruz. Her saniye T N T gelecek bu oyunda. Şu an İzzet gidiyor altı doğru. Video başlayana kadar yüz tane T N T'm oldu. Şöyle arkamda bir sürü T N T var görüyorsunuz ki. Yine bu videoda eğer ki devamını isterseniz arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi bakalım neler varmış. İlk geçelim. Burada bir tane reward var. beş yüz elli tane yıldız vardı. Aşağıdan like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Eğer ki on beş like gelirse bu serinin ya da ya da on beş like olursa sizin için çok kolay olur. yirmi like gelirse bu serinin devamı gelecektir arkadaşlar. Şimdi göz geçirelim. Burada bir tane alevli T N T var. Burada da alevli T N T var ama mavi alevli T N T anlamadım. Burada elli T N T elli T N T var. Bunlar Robux, bunları geçelim. Sıralama var, tabii ki de giremeyiz. Bakalım T N T en fazla T N T en fazla T N T saniyede. Geçelim. Bakalım burada ne varmış? Burada yüz doksan dokuz Robux'a para T N T'si. Burada Rainbow T N T var bin beş yüz Robux'a. Burada da soru işareti bir tane portal var. Şurada petler var. Şuralara bakalım. Burada ne var? T N T var. Bunlar Game Pass. Burada petler var. Bunlar Robux'tu. Şurada Robux'suzları var. Şimdi patlatalım bakalım. Nereye kadar ineceğiz? Patla. Aha. İkinci seviyeye geçtik. Bayağı bir indik. Tutamıyoruz arkadaşlar. Olmuyor. Bir yukarı çıkabilir miyim ben? Bir petlere bakayım. beş yüze bir tane pet varmış. Onları açalım bakayım. Mehmet'in mavi T N T'leri var. Bu ne? Ne yaptın Mehmet? <laughs> Like olun, abone, abone atın, like atın diyor. Şöyle bir açalım bakalım. Nadir çıktı. Ben niye buraya geldim? Aman aman nereye geldik bir anda? Bu arada ses yok, o yüzden arkaya bir tane müzik koymuş olabilirim. Burada bir nokta on yedi bir şeyler bir şeyler diyor. Silmeye gerek yok. Yok yok yok. Yok, silmemişim. Tamam. Şöyle gidelim bakayım. Taktık galiba. Ah, birinci seviye geldi. altı tane T N T lazım diyor. Tamam, yirmi. Şimdi seviye yirmi T N T lazım diyor. Tamam, yaparım. Ne yapıyorsun? İzzet havada uçuyor arkadaşlar. Hile açmış İzzet. La alo, gelsene buraya. La oğlum İzzet A F K kalmış. Aha geçtik. Patlat patlat patlat. Petimiz de var. Patlat. Abone ne diyor? Geldim şükür. Abone pardon. Abone olmayanı bizden değildir. Aynen. Abone olmayanlar bizden değildir arkadaşlar. Videodan çıkıp bu ne ya? Aa, burada nere T N T var burada. T N T'ler. Şuna alayım mı? Su diyor. Suyu alayım bakayım. Seçili. Ne kazandırdı şimdi bize? He, o bir tanesi altı altı lira. Daha demin ki dört dört. Bunlar da işimize yarayacak. Güçlendiriciler var. Daha davetiyeler. yirmi davet. üç tane kişi davet etmiş. Davet et diyor. Yok. yedi davet de bunlar gelecekmiş. Arkadaşlar gelin gelin. yedi davet lazım bana. <laughs> Evet açalım. Burası bakır galiba. Minecraft'ı biliyorum. Daha demin kömürdü. Burası bakır. Rebirth sistemi var. yirmi milyon rebirth diyor. Hiç gerek yok. Dükkana bakalım. Dükkanda e, bakalım fiyatlar çok pahalı, evet. Evcil hayvanlar güçlendirme çok da bir şey yok. Böyle böyle inelim bakalım.
Aa, aşağıdan görebiliyoruz ama görünmüyor. Benim T N T... Aha, Mehmet var orada. Mehmet'e yetişeceğim arkadaşlar. T N T'ye tekrardan bakalım. beş yüz galiba büyük T N T varmış. Büyük T N T alalım. İkinci bölgede. İkinci bölge. Oha. Tamam, mavi T N T'miz oldu. Şuraları patlatalım mı? Patlamıyor arkadaşlar. Dendiler bunlar. Ne yapacağız? Çok güçlü oldular. Aha. Evet. Patladı ve Lapis'e geçtik. Lapis burada on seviye. on seviye patlatmamız zor. Şimdi güçlendirme değil, T N T yere girelim. Şurada büyük T N T alalım. Seçili diyor, tamam. Artık büyük T N T'miz oldu bakalım. Ne kadar büyük. Çok da büyük değil ama büyük yine de. Bu on vuruyor. Daha deminki altı idi. Tamam, bu da güzel. Vur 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 vur. Vur vur vur. otuz saniye sonra yenilenecekmiş. Vur. Aa, aa, yetişelim. Mehmet altta. Tam altında Mehmet. İzzet üstte bekliyor. Gidelim. on bir tahtadayız şu an, on birinci seviye ama galiba yenilecek, yenilenecek. Bu otuz dört saniye ne? Timer reset. He. Bu kadar saniyede eğer ki yani kıramazsak burayı yenileniyor galiba. Işınlanma diyor. Işınlanmaya da bakarız. Mehmet nerede? Mehmet gitme. Bekle yani. Mehmet'in su T N T'si var ya. Diğer T N T kaç var? üç K. Şimdilik onu alamayız. Pet açacağız. Ne olmadılarsa kız. Kız mı? Kız olarak, kız olarak cinsiyet olarak mı yoksa bir ifade var mı kız diyor. Aha, ışınlanmayı açtık. Beşinci bölge diyor. İkinci bölge. Yüzey diyelim. İkinci bölge. Yani bunlara gidemiyoruz ha. Atlayalım. Allah. Bayağı bir gittik. Bayağı bir yukarıda onlar. Yukarıda kalanlar. Hop. Aa, ne diyor? T N T ne ne ne? Burada ne yazıyor? Ben anlamadım. Ne ne? Gidelim şey yapalım. Pet açalım birazcık daha. Dükkan neredeydi lan şuram? Heh. Yüzey. İzzet bizim patlatmaya çalışıyor. Ne yapıyorum ya? Abi neredesin? Buradayım. Aa, düştük yine lan. <laughs> Bakalım iki tane daha açalım şu petten neler çıkacak. Bir tane sıradan köpke çıktı ya. Bunların yüzleri neden yok? Çok kaliteli yapmışlar oyunu. Bir de yamuk duruyor petler. Evcil hayvanlardan aa bunları takalım. Ama sil demiyoruz ki. Niye takmıyoruz? Taksana. Onaylı deme, sil deme. Ha. Heh, iki tane daha taktım. Allah, düştük yine. Patlat patlat, o son saniye patlattık. Yosunlu taşlara geldik. Yosun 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 yosun. Şu evcil hayvanlara bakalım. Tak şunlara. Bunlar birleştirme yok galiba. Oyun çok kaliteli arkadaşlar kesinlikle. <laughs> Önermiyorum <laughs> oyunumuzu. Sadece böyle sabah kadar tıklarız yani anca. Ama güzel kasmaya başladık artık. Bakın iki K, iki K, üç K olsa yeni T N T'ye geçeceğiz. Hızlı hızlı patlatıyoruz. Patla patla. Ya bu tahta niye patlamıyor ki tahta? Ben anlamadım ya. Tahtanın patlatması var. Üstümde Mehmet var bu arada. Mehmet uçuyorsun la. Niye havada yürüyorsun Mehmet? Gel şuraya. Hop. Aha, Nether'a geldik galiba. on altıncı seviye Nether'ın taşları var.
Ama bu eski taşları galiba, yeni taşlarını koymamışlar. Ha, üç K yerine T N T alabiliyorduk galiba. Hemen şuradan üç K galiba pembe T N T aldık. Pembe T N T kaç vuruyor? Tanesi altmış iki vuruyor, gayet güzel. Mehmet üstüme niye çıkıyorsun Mehmet? <laughs>
Başımın üstünde yeriniz var ama bu kadar da değil yani. Başıma niye çıkıyorsun?
Ah, obsidyene geldik. Obsidyen T N T ile kırmak mümkün mü? <laughs> Çok da mümkün değil gibi ama yani oyunun amacı T N T ile bloklar kırmak. Kırıyoruz vallahi. Mehmet'te su T N T'si var ama hala bana yetişmeyi beceriyor. Demek ki arkadaşlar. Bu arada Mehmet T N T beş beş alıyor. Ben niye bir bir alıyorum bilmiyorum. K mıydı? altı K, altmış K mıydı? Kaç paraydı orası bakalım. altmış K üstü. Oo, uçmuş la. Paralar uçmuş. Etrafta yapacağım bir şey yok. Güçlendirirler keşke olsaydı. Ha, bir daveti iki de bunlar. Aa, bunları alabiliyoruz. Aa, üç yüz bin, üç yüz bin bir şeyler verdim ben. Bir şeyler verdim ama ne verdi? Burada petler veriyor galiba. beş davete bunu veriyormuş. Vuralım vuralım vuralım. Hadi hadi hadi. altı K yeni şeyine yüz K mı? Yok. Dur yanlış yer. on K'ymış. on K'yı da alırız. Vur vur vur. Mehmet vur vur vur. En sona gideceğiz oğlum, vur. Bu baya en sonda da böyle taştan bir yer var. Oraya gitmeyi düşünüyorum bu videoda. Aa, çok güçlüler, çok güçlüler. Ne yapacağız? Daha güçlü petler çıkarmaya mı çalışsam acaba? Şöyle yukarı çıkalım bakalım. Yüzeye gidelim. Dükkanda şey yok mu ya böyle şans mans? Bir tane daha açalım. Ender çıktı, tamam. Bir tane daha açalım. Efsane mi çıktı? Tamam, çok güzel. Bir tane daha açtım. Nadir çıktı. Tamam, bunlar bana yeterli şu anlık. Şurayı da kıralım. Evcil alanlara girelim. Şunları çıkartalım. Şunu tak, şunu tak. Tamam. Bayağı bir güzel yaptık bence. Bunu nasıl kıracağım? <laughs> Ne oldu? Aa, kıramadı galiba, gitti. Aa, ben de kıramayacağım galiba. Ama ben altmış üç altmış üç vuruyorum. Niye altmış üç altmış üç vuruyorum? Benim petlerimi güçlendirdim ama. Allah Allah. Bozuk yapmışlar oyunu arkadaşlar. Hayır, kıramayacağım galiba. Hayır. Kırmam lazım. Hayır. Son saniyeler. Son saniyeler.
Ya hayır ya, kıramadık.
Aa, sinir oldu. Burası bir şey istemiyor galiba. Yeni, yeni güncellemede gelebilir. Neyse biz hızlıca gideriz bence. Ama artık aha. Bayağı bir hızlı gidiyoruz bu arada. <laughs> Vur vur vur, bayağı bir hızlı gidiyoruz. on level'e hemen geldik. Biz yirminci levellerdeydik galiba. altmış K paraya pet açabilir miyim acaba? Onu düşünüyorum. <clears throat> Ama açamayabilirim de yani. Çok zor. Deneyeceğiz deneyeceğiz tamam.
Ben birazcık arkadaşlar he, kaldığım yere gideyim, hemen geleceğim. iki saniye buradayım. Arkadaşlar kaldığım yere neredeyse geldim. Şur-, şuradan bir tane daha T N T almayı düşünüyorum. on K'ya sarkaç, yani mor bir T N T var, onu aldım. Allah onları alamadım. Aa, davet atabiliyorum. Davet atayım şöyle. Kimlere atayım? Adana'ya atayım, salçaya atayım, Efoş'a atayım, Ayran'a atayım, Cep kerteye, Aksal şefe atmayayım dur şimdi. Şefe atmayalım, kızar sonra. Murat'a atayım, İzzet'e atayım, Let's Go Likes'a atayım, Mehmet'e atayım, Mustafa'ya atayım, Niyet'e atayım, Proper bir şeyler Tolga'ya atayım. Ta bir sürü kişiye link attım. Bakayım ne yapacaklar. Aa, birinci seviyeye geldik yine yani. Arkadaşlar olmuyor, gidemiyoruz. Sonra gidemiyoruz ama sonraki video isterseniz ben kasıp geleceğim arkadaşlar. Sona kadar gideceğim, merak etmeyin. Sonraki videoda yani kasıp geleceğim, en sona kadar gideceğim. En sonunda şöyle taşlar var. Ama gidemedik. Daha çok level var. En fazla yirminci levele kadar falan gidebildik. Yani son kez bir gitmeye çalışayım oraya kadar. Sonra bir bakarız. Ama çok zor gerçekten. Yani bu oyunun devamını istiyorsanız ancak gelişip gelmem lazım. Çünkü aşırı zor. seksen bir seksen bir burada mı olmuyor. Rebirth de atabiliriz sonraki videoda. T N T'den en sonuncu T N T'yi de açabiliriz. Yani ikinci bölgenin değil. Birinci bölgenin en azından. <clears throat> En sonuncu kovancıyı açabiliriz. yirmi beş K'lık T N T'yi de göstereyim size. Sonra bitirelim videoyu yavaştan. Hemen yirmi beş K yapıp geliyorum. Arkadaşlar yirmi beş K kasarken kaldığım yere geri geldim. Videoyu tam yine devam ettireceğim. Şöyle görüyorsun, yirminci seviyelerde ölmüştük. Artık otuz saniye oluyor. Yani ilk başta elli altmış saniye verirken otuz saniye veriyor. Yani artık çok zorlaştı. Yani güçlü petler, güçlü şeyler açmadan yani bunu bitirmek çok zor. İzzet de orada kaldı. <laughs> İzzet gitti galiba. Nana yedi İzzet en baştan başlıyor. Evet, kaldığımız yere geldik. Burada ölmüştük. Bakayım buraya geçebileceğiz mi? Bakalım geçebileceğiz mi? Şöyle geçmeye çalışıyorum. Bu sefer geçtik galiba. Yani evet. Bu sefer geçtik. Sonrakinde ne olacak? Sonrakinde aa, bu, bu ne? Demir bloğu değil bu. Aşağıda Mehmet var. Bu şey, bu taşı iki üç kere ısıtınca gelen bir bloktu, hatırlamıyorum çok fazla. Ama bu blokta sağlam bir blok değil aslında. Yani böyle demir bloklar olsaydı tamam yani diyecektim, sağlam diyecektim de. Mehmet bayağı bir iniyor aşağılara doğru.
Belki bitiririz bak, az kalmış gibi. Ama bitiremeyiz, yok. Daha var. Baksana ben burada ton... Acaba burada ne olacak? Burayı merak ediyorum. Taş çekmiş ya. Acaba bitirince geri mi geleceğiz? O da var. yirmi üçüncü seviyedeyiz. Hızlıca buraya geçtikten sonra alacağız bir iki tane yirmi beş K'lık şeyi. Hatta geçmeden alacağız ama geçelim bir öyle alalım. Çok süremiz gitmesin. otuzuncu seviye kadar gösterebilir miyim? Gösteremem. yirmi beşinci seviyeyi gösteririm. O kadar. Bir de T N T'de yirmi beş K'lıkları gösterdim. yirmi beş K'yı. Şuradan gösteremedim. Şimdi gösteriyorum. Bu ne ödülmüş. Ödülü alalım bakalım, seçildi. seksen iki gibi bir şey varıyorduk. Evet, şimdi artık yüz yüz vuruyoruz. dördüncü seviye bakır bloğu ama yosunlanmış şekli şöyle görüyorsunuz. Aa, birisi daha geldi. Dark Dice. Dark gelmiş. Ama videonun tam sonunda geldi <laughs> yani. Video tam bitiyordu yani. yirmi beşinci seviye gösterdikten sonra. Aa, yeni güçlendirme geldi. Aa, bir tane daha kişi girseymiş. Aa, öyle olmuşuz. Aa, bir tane daha geldi. Nihat geldi. İkisi de yani yeni mi geliyoruz arkadaşlar? Bitiyor, video bitiyor. <laughs> yirmi beşinci seviyede bakır bloğuna benzer bir tane yeşil. Ya yeşil buraya da geçebilecek miyim acaba? Bakalım, deneyelim. altmış K'lık yumurtayı açamadım arkadaşlar. Ama sonraki videoda gösterebilirim o yumurtayı. Hızlı yirmi beşinci seviye kas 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 kas. Evet, yirmi altıncı seviye böyle. Bunun nasıl seviye beyaz blok? Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok uğraşıyorum ama emeğimin karşılığını alamıyormuşum gibi düşünüyorum. Ya bana yardım edenler için çok teşekkür ederim ama yardım etmeyenler için de çok teşekkür etmiyorum yani. Yine de hepiniz sağ olun. Bu arada konuşma yaparken yirminci seviyeye geldim. otuz saniyede bir yenilenecek artık. Yani gidebildiğim yere kadar gideyim, videoyu bitireyim. yirmi yedinci sa-, seviyede. Büyük ihtimalle kıramayacağız bunu. Bakalım kırabileceğiz mi? Bir tane T N T geliyor saniyede ama bir tane T N T sanki event mi gelmiş? Ne olmuş bilmiyorum. Ya iki x boost varmış. Bakın burada yazıyor. Evet, yenilendi şu an. Şuradan bakalım efsane mesela çıkana kadar nadir çıktı. Bu neymiş sıradan? Ee, çöp çıkıyor. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzu bit evet yavaştan videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız alttan bir like, bir yorum, bir, bir abone. iki saniyecinizi almaz. Bunu yapmanız sadece iki üç kere tıklama yani. Yorumda çok da bir şey değil yani. İki tane ellerine sağlık, benlerine sağlık yazarsın. Bu arada buraya ne oldu? <laughs> T N T yayını yaptık. Ne yaptın İzzet? <laughs> T N T'de iç içe girdi arkadaşlar. Burada T N T katliamı oldu. Aa, ne oldu lan? Şunları patlatalım bakalım. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni bölüm yirmi like'da gelecek. Hatta yirmi like çok mu? on yedi like'da gelsin. on yedi like'da yeni bölüm gelecektir.
Herkese görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar koşun, T N T'leri patlatalım. Gelin koşun. Allah patlıyor, herkes patlıyor, ne oluyor?